Şimdi de buna mı bindin ya? Bugün gün senin günün herhalde değil mi?
Five little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
Buğlem Rana. Buğlem.
Mother called the doctor and the doctor said,
Buğlem. Biniyor musun?
No more monkeys jumping on the bed.
Ne yapıyorsun? Oo. Hani bir şarkı vardı ya. Lina söylüyordu ya. Oo mastika mastika. Söyle bakayım.
Four little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mother called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping on the bed.
Evet. Oo çok güzelmiş. Evet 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 harika. Hani sen o şarkıyı söylemedin ama söyle bakayım.
Three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
Ha, söyle bir tane.
Mother called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping on the bed.
Buğlem. Buğlem ama aynısı. Sen o bindiğinin aynısı. Tamam buna da bin eve gidelim tamam mı? Şey yani dükkana gidelim.
Two little monkeys jumping on the bed.
<laughs>
One fell off and bumped his head.
Bak herkes gitti bak. Şimdi temizlik zamanı bak.
Mother called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping on the bed.
Her taraf boşaldı. Onlar da gidiyor şimdi annesi burada ya. Hadi anneciğim ona da bin. Bir kere de kaykaya bin. Tamam ama gitmemiz lazım.
One little monkey jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
Babanın müşterileri gelmiştir anneciğim.